Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru noktasal bir ışık kaynağı ve perde ile oluşturulan şekildeki sistemde perde yüzeyinde oluşan ışık akısı fi, perde üzerindeki K noktası civarındaki aydınlanma şiddeti E'dir. Buna göre ışık kaynağı ok yönde bir miktar hareket ettirilirse fi ve E ilk durumuna göre nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi kaynaktan engelimizin uç noktalarına şöyle belirlediğimizde bakın buradaki açıya alfa dediğimizde ışık akısı dört pi I yardımıyla bulunuyor ve yarıçapa yani uzaklığa bağlı olarak değişmiyor. dört pi I alfa bölü üç yüz altmış şeklinde bulunacak. O zaman arkadaşlar burada ışık kaynağımızın şiddeti değişmemiş. E yaklaştırılınca bakın buraya getirdiğimizde ışık kaynağımızı ne oluyor? İkinci durumda daha büyük bir açı görüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu açıya teta dersek alfadan daha büyük. Yani alfamız teta'ya dönüştüğünde artıyor. E o zaman fi'nin bağlı olduğu değişkenlerden I değişmezken alfa artarsa fi'miz artar. Yani ışık akımız bu yüzeye düşen toplam ışık tanecikleri sayısı birim zamanda artmış olur. Aydınlanma şiddeti ise E eşittir I bölü D kare yardımıyla bulunur. I ışık şiddeti, D de uzaklık arkadaşlar, dik uzaklık. O zaman burada yaklaştırdığımız için kaynağımızı D'miz azalacak. Işık şiddeti değişmezken D azalırsa aydınlanma şiddeti yani parlaklığımız artar. O zaman parlaklık artar dediğimizde karşımıza A seçeneği doğru cevap çıkar. Noktasal ışık kaynağı önündeki K perdesi üzerindeki ışık akısı fi K, O bir noktasındaki aydınlanma şiddeti E K'dır. Paralel ışık demeti önündeki L perdesi üzerindeki ışık akısı fi L, O iki noktasındaki aydınlanma şiddeti E L'dir. Buna göre K ve L perdeleri ok yönde bir miktar hareket ettirilirse fi K, E K, fi L, E L büyüklüklerinden hangileri azalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi birinci şekil için konuştuğumuzda kaynağımızdan engelimizin uç noktalarına ışınlar gönderdiğimizde alfa açılık bir bölgede ışık göndermiş oluyoruz. O zaman aydınlanma şiddeti, daha doğrusu ışık akısından başlarsak fi k eşittir dört pi i alfa bölü üç yüz altmıştan yararlandığımızda bakın ne yapıyoruz? E, ok yönünde perdeyi kaynaktan uzaklaştırıyoruz. O zaman burada uzaklaştırdığımızda arkadaşlar bakın şimdi şu noktanın şöyle sağa doğru gittiğini düşünün. Açımız ne yapıyor arkadaşlar? İlk durumuna göre azalmış oluyor. Açı azaldığı için ışık şiddeti değişmediğinden dolayı fi k azalmış olacak. Bize azalanları soruyordu. Bir evet. E K'ya baktığımızda yani parlaklık aydınlanma şiddeti K noktasındaki I bölü uzaklığın karesi I bölü D kare şeklinde düşündüğümüzde perdemiz kaynaktan uzaklaştığı için D artıyor. D artınca E K, K noktasındaki aydınlanma şiddeti azalır. Bu da doğru.
Şimdi ikinci şekle bakalım arkadaşlar. İkinci şekilde paralel ışık demeti gönderilmiş. O zaman arkadaşlar şimdi bizim fi L dediğimiz L noktasında, pardon L perdesindeki toplam ışık tanecikleri sayısı. Bakın paralel ışık demetinde ne oluyor? Diyelim burada yüz tane ışık göndermişsek perdeyi uzaklaştırdığımızda yine bu ışıkların paralel olmasından dolayı L perdesinde yine yüz tane ışık birikiyor. O zaman fi L dediğimiz L yüzeyindeki toplam ışık tanecikleri sayısı değişmez. Yine parlaklığa baktığımızda arkadaşlar parlaklık bir noktadaki aydınlanma şiddeti E L dediğimizde bakın paralel ışık demetinde aydınlanma şiddeti E L birim yüzeye birim zamanda düşen toplam ışık tanecikleri sayısı aydınlanma şiddeti olduğu için diyelim buradaki noktamıza, birim yüzeyimize on tane ışık geliyor. E, uzağa gittiğimizde de on tane ışık geliyor. Paralel ışık demetinden dolayı arkadaşlar. Noktasal ışık kaynağı olsa uzaklığa bağlı ama paralel ışık kaynağı olduğu için uzaklığa bağlı değil. Ondan dolayı da e, L noktasındaki aydınlanma şiddeti yani parlaklığımız değişmez. E bize azalanlar sorulduğu için F K ve E K değerleri azalmış olur. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneği doğrudur. Şekildeki yarım kürenin merkezine konulan noktasal I ışık kaynağının küre üzerinde yüzeyindeki K L M noktaları civarında oluşturduğu aydınlanma şiddetleri sırasıyla E K, L, E M'dir. Buna göre E K, L, E M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar aydınlanma şiddeti yani parlaklık birim yüzeye birim zamanda düşen ışık tanecikleri sayısıdır. I bölü D kare yardımıyla bulunur. Yüzeyi dik görüyorsa kaynağımız. Bakın bu e, çembersel veya küresel bir yüzey olduğu için ışık kaynağından gönderdiğiniz tüm ışınlar bu noktalarımıza dik düşer. O halde arkadaşlar I'larımız ortak, aynı. I'larımız aynı. E, D'lerimiz de R kadar uzaklıkta olduğu için hepsi için D'ler de aynı. O zaman I bölü R karelerimiz hepsi için aynı olmuş oluyor. Yani e, ışık kaynağından K, K da R kadar uzaklıkta ve yine I ışık kaynağını görüyor. O zaman arkadaşlar bu noktalardaki aydınlanma şiddetleri bütün fiziksel ifadelerimiz aynı olduğu için birbirlerine eşit olacak. L noktasındaki ve M noktasındaki aydınlanma şiddetlerine. O halde cevabımız hepsi eşit, yani A seçeneği doğrudur. Işık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağı X noktasında iken K L M noktalarında oluşturduğu aydınlanma şiddetleri sırasıyla E K L E M'dir. Buna göre I ışık kaynağı X noktasından Y noktasına getirilirse E K L E M ilk durumuna göre nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar aydınlanma şiddeti E, I bölü D kare dik görmüyorsa dik bileşeni şeklinde, yani sinüs alfa veya kosinüs teta şeklinde yazılabilir. Bunu da yine buraya yazmış olayım. Arkadaşlar ilk olarak K noktası için konuşuyorum. Bakın K noktasını başlangıçta dik görüyor ve uzaklığımız iki birim.
Şimdi ben bunu X noktasından Y noktasına aldığımda hem dik görmüyor, uzaklığı artıyor. Hem de açı değeri var. Bir de bileşenini alacağız onu. Yani kaynaktan uzaklaştığı için arkadaşlar burada aydınlanma şiddeti K noktasında azalmış olacak. L noktasına baktığımızda L noktasına dört birim uzaklıktayken kaynağımız başlangıçta, sonra iki birim uzaklıkta ve dik gördüğü için haliyle kaynağın bu noktaya birim zamanda gönderdiği ışık tanecikleri sayısı yaklaştığı için artıyor. L noktasındaki aydınlanma şiddeti artar diyeceğiz. Yine M noktası için de arkadaşlar bakın M noktasını başlangıçta iki kök iki birim uzaklığında ve belli bir açıyla görüyor. Yani dik görmüyor. Şimdi Y noktasına kaynağı taşıdığımızda hem yaklaşıyoruz hem de arkadaşlar dik oluyor bakın Y noktasında. Yani ayrıyeten bir de bileşen almıyoruz. O halde yaklaşmasından dolayı M noktasına gönderdiği toplam ışık tanecikleri sayısı eskiye göre artmış oluyor. O zaman M'deki parlaklık da aydınlanma da artar. Hepsini sağlayan B seçeneğimiz burada doğru cevap olur. Noktasal ışık kaynağı, ortası delik, engel ve perde ile şekildeki sistem oluşturuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Işık kaynağı engele yaklaştırılırsa perde oluşan ışık akısı artar. Kaynağı arkadaşlar buraya çekeceğiz. Perdedeki ışık akısının arttığını söylüyor. Şimdi başlangıçta buradaki açıya alfa diyelim arkadaşlar. Alfa. Şimdi ışık şiddetimize I dediğimizde perdedeki oluşan toplam ışık tanecikleri sayısı, yani ışık akısı fi eşittir dört pi I alfa bölü üç yüz altmış yardımıyla bulunur. O halde burada yaklaştırınca kaynağı ışık şiddeti değişmiyor. Ama arkadaşlar bu aradaki açıklıktan gönderirken ikinci durumda, yaklaştığı durumda buradaki açımız eskiye göre artmış oluyor. Alfadan daha büyük oluyor. Alfa büyüdüğü için fi dediğimiz değer ne yapmış olur? Artmış olur. Daha büyük açı, daha büyük, daha fazla miktarda perdeye ışığı göndermemizi sağlar. O halde birinci yargımız doğrudur. Şekil karışmasın diye arkadaşlar bunları sileceğim şimdi. O halde bire doğru dedik. bir doğru. iki. Perde engele yaklaştırılırsa perdede oluşan ışık akısı ve K noktasındaki aydınlanma şiddeti azalır. Şimdi perdeyi engele yaklaştırıyorum arkadaşlar. Bakın buraya yaklaştırdığımı düşünün. Şimdi peki ışık akısı dediğimizde yine buradaki açıyı alfa, ışık şiddetini I dersem perdedeki ışık akısı fi eşittir dört pi I alfa bölü üç yüz altmış olacak. Yani o zaman ışık kaynağımızın şiddeti I değişmedi. E, perdeyi yaklaştırdığımızda yine açı değeri de aynı. O zaman perdenin engele yaklaşmasıyla fi değeri değişmez. Burada ışık akısı ve K noktasındaki aydınlanma şiddeti azalır demiş. Aydınlanma şiddetini de yazalım. Bu bir kere değişmiyor.
Aydınlanma şiddeti de I bölü D kare olduğundan dolayı burada perdeyi kaynağa yaklaştırdığımız veya engele yaklaştırdığımız için D azaldığından dolayı E artar. Bakın ikisini de yanlış söylenmiş burada. Işık akısı bir kere değişmiyor. K noktasındaki aydınlanma şiddeti de artıyor. O zaman bu yanlıştır. Yine, yine şekil karışmasın diye siliyorum. bir doğru, iki yanlış dedik. üç. Engel perdeye yaklaştırılırsa. Engeli perdeye yaklaştırıyorum arkadaşlar. Bakın bu açıklığın büyüklüğü haliyle değişmiyor. Şöyle buraya getirelim. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Haliyle buradaki açımız alfa alfa iken daha uzak bir noktaya gittiği için aradaki açıklık uç noktalarına gönderdiğimiz ışınlar perdemizde bakın şöyle bir bölgeye ışık göndermiş oluyor. O zaman fi dört pi i yardımıyla dört pi i alfa bölü üç yüz altmış yardımıyla bulunuyordu. I'mız değişmedi ama alfamız eskiye göre azaldı arkadaşlar. Yani engeli perdeye yaklaştırdığımızda burada açımız azaldığı için fi azalacak. Işık akısı azalır. Okey. K noktasındaki aydınlanma şiddeti değişmez demiş. E, K noktasındaki aydınlanma şiddeti de I bölü D kare yardımıyla bulunuyordu. Biz ne yaptık? Kaynağın perdeye olan uzaklığını değiştirdik mi? Hayır. Sadece engeli yaklaştırdık. E, I değişti mi? Hayır. Hem uzaklık hem I değişmediği için aydınlanma şiddeti değişmez. Buna da doğru demiş. O zaman arkadaşlar burada üçüncü yargımıza doğru olduğu için cevap C seçeneği olmalı. Yarıçapı R olan yay üzerindeki noktasal I ışık kaynağı şekildeki yolu izleyerek K noktasından L noktasına getiriliyor. Buna göre I ışık kaynağının K noktasından L noktasına gelinceye kadar geçen süre içerisinde O noktasındaki aydınlanma şiddeti nasıl değişir? Bakın kaynağımız K noktasında L noktasına taşıyacağız. O noktasındaki aydınlanmaya bakıyoruz. O zaman ilk önce K noktasındaki aydınlanmayı düşünelim arkadaşlar. Bakın I bölü D kare, I bölü uzaklığımız R olduğu için R kare çarpı dik görmediğinden dolayı dik bileşeni. Hemen şöyle dik bir pozisyon oluşturursak arkadaşlar. Bakın sinüs alfası yani sinüs otuzunu almış oluyoruz. Sinüs otuz diyelim. Yine tam tepeye geldiğinde arkadaşlar arada bir nokta tayin ettim. Tam tepeye geldiğinde orasına da e, atıyorum M noktası diyelim. Pardon, M noktası diyelim. E M eşittir I bölü R kare çıkmış oldu. Dik gördüğü için I bölü R kare. Sonra L noktasına geldiğinde ise E L yazalım arkadaşlar. I bölü R kare yüzeyi dik görmediğinden dolayı dik bileşeni yani sinüs altmış diyoruz. Bakın arkadaşlar burada sinüs otuz bir bölü iki, sinüs altmış da kök üç bölü iki. Yani başlangıçta I bölü R kare çarpı bir bölü iki iken sonra I bölü R kare olmuş. Yani ne yapmış arkadaşlar? Tam dik pozisyona gelinceye kadar artmış.
Maksimum zaten dik gördüğü durumda. Sonra tekrar bir azalma gerçekleşmiş. Sinüs altmışla çarptığımız için kök üç bölü iki ile, yani yaklaşık sıfır nokta seksen beş ile çarpıyoruz. Burada da bir azalma gerçekleşiyor. Yani gün ışığını düşünelim, güneşi düşünelim. Güneş tepeye doğru gelirken birim yüzeydeki aydınlanma artar. O noktasındaki yine tekrar akşam batmaya doğru giderken O noktasındaki aydınlanma şiddeti azalmış olur. Önce artar sonra azalır şeklinde cevap D seçeneği doğrudur. Işığı yansıtmayan yatay masa üzerinde O merkezi yay üzerindeki K noktasında bulunan noktasal ışık kaynağının P bölgesinde oluşturduğu ışık akısı fi'dir. Buna göre işlemlerinden hangisi tek başına yapılırsa P bölgesinden geçen ışık akısı artar şeklinde sorulmuş. bir. Işık kaynağını L noktasına getirmek. Şimdi bize ışık akısının değeri sorulmuş. Işık akısı dört pi I alfa bölü üç yüz altmış yardımıyla bulunacak. O zaman arkadaşlar baktığımızda kaynağımız burada P bölgesinde buraya çizdikleri için buraya şöyle belli bir bölgeden ışık göndermiş oluyoruz arkadaşlar. Alfa açısı yapacak şekilde. Şimdi ışık kaynağını L noktasına getirdiğimizde bakın ne olacak? L noktasına getirdiğimizde buradan gönderdiğimiz ışık tanecikleri daha küçük bir açıyla bu yüzeye düşmüş olacak. Yani ışık şiddetimiz değişmiyor. Zaten uzaklığa burada bağlı değildi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani R'ye bağlı değil demek istedim. Ee, şimdi bunu biraz daha yan tarafa, biraz daha yan tarafa götürdüğünüzde açımız sıfırlanmış oluyor. Yani bu yüzeye artık tam şurada bir ışık kaynağımız varsa paralel bir şekilde ışık göndereceğinden dolayı yüzeye düşmeyecek. Yani sıfırlanacak. He, demek ki ışık kaynağı L noktasına getirdiğimizde ışık akısı azalmış oluyor arkadaşlar. Azalır. Birincisi azalır olmaz. iki. P bölgesinin alanını artırmak. Haliyle P bölgesinin alanını artırdığımızda buradaki açımız büyümüş oluyor. Açı artarsa fi artar olur. Işık kaynağını M noktasına getirmek. Arkadaşlar daha yakına getirdiğimizde bakın şöyle ışığı çizersem açımız eskiye göre daha da büyük bir açı olmuş oluyor. Yani şöyle bir yüzeyimiz olsun arkadaşlar. Şu şekilde bir yüzeyimiz olsun. Şimdi kaynağımız buradayken gördüğümüz açı bu. Kaynağı biraz yakına getirdiğimizde gördüğümüz açı ne yapıyor? Buradaki gönderdiği ışıkları gönder, e, aralık, açıklık e, açımız artmış oluyor. E, o da e, açıyı artırdığı için fi artar diyeceğiz. M noktasına getirmek, yaklaştırmak P bölgesindeki toplam ışık tanecikleri sayısını artırır. Yani fi artar. Cevap bundan dolayı iki ve üç yani D seçeneği doğru olur.
Bir boyutu A olan şekil birdeki küp biçimindeki K noktasının merkezindeki noktasal I ışık kaynağının odanın tüm iç yüzeyinde oluşturduğu ışık akısı fi, bu duvarın tam ortasındaki nokta etrafında oluşturduğu aydınlanma şiddeti E'dir. Aynı ışık kaynağı bir boyutu iki A olan küp, şekil ikideki küp biçimindeki L odasının merkezine konulursa fi ve E ilk durumuna göre nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar fi dediğimiz değer fi eşittir dört pi I alfa bölü üç yüz altmış yardımıyla bulduğumuz belirli bir yüzeye düşen, birim zamanda düşen toplam ışık tanecikleri sayısıdır. Şimdi arkadaşlar burada ışık şiddetimiz I. Diyelim birim zamanda yüz tane ışık göndersin. Bu K odasının her tarafına birim zamanda yüz tane ışık göndermiş oluyor. Odanın büyüklüğünü artırdığınızda bakın boyutunu iki katına çıkarttığınızda yine kaynağımızın ışık şiddeti I, yani yine birim zamanda yüz tane ışık gönderiyorsa bu yüzün yüzü de büyük odanın duvarlarında tekrar birikecek mi? Birikecek. Yani arkadaşlar o zaman buradaki boyutun büyümesi e, odaların iç yüzeyindeki toplam ışık tanecikleri sayısını değiştirmez. Çünkü, çünkü arkadaşlar yine üç yüz altmış derecelik her tarafa göndermiş oluyor. Açımız aynı. Işık kaynağımız da aynı olduğu için fi'lerimiz aynı olacak. Yani fi arkadaşlar değişmez diyeceğiz. Değişmez. Peki odanın duvarın bir noktasındaki aydınlanma yani parlaklık I bölü D kare ile bulunuyor. O halde arkadaşlar I'mız aynı ama D'miz ikinci L odasına geçtiğimizde D'miz iki katına çıktığı için aydınlanma şiddeti yarıya inecek. Yani azalır diyeceğiz. Demek ki değişmez, azalır şeklinde cevabımız B seçeneği doğru olur.